Oni'ye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden hemen devam edelim. Önceki bölümde şey demiştim, bazı şeyleri yapalım da işlerimiz hızlansın dedim. Önceki bölümde söylediğim şeyleri belki bir tık fazlasını yapmış olabilirim. Bakar mısınız? Şimdi burada buz var, eksi otuz dört derece ve burada işlenmiş karbon var. İşte <laughs> burada üç yüz derece var, altı yüz derece var. İşte bunlar burada ne olduğunu pek anlayamadım ben. O yüzden şuranın bağlantısını kestim. Öncelikle burayı hemen tekrar açmak istiyorum. Sonra arkadaşlar burayı bitirdim. on iki tonu birazcık geçmiş olabilirim. Sanırım bir tane fazladan plastiki eritip nafta üretmişim. Hatta şurada yüz kilo fazladan naftamız bile var. Alt kısmı tamamen temizledik arkadaşlar. Burada temizlik anlamında hiçbir şey kalmadı. Tabii bir de burayı yaptım. Evet arkadaşlar, buranın daha fazla vaktimi almasını istemediğim için direkt bitirdim burayı. Tabii burayla ilgili e, ne yapacağız bilmiyorum. Hani bu nafta yattıktan sonra burada ne olacağını bilmediğim için açık bırakacağım. Zaten hani burada iki sıvı kilidimiz var. Sorun olmayacaktır. Sana ne oldu abi hemen? Ha, tabii soğutmayı başlatmadık. Haliyle burası aşırı ısındı. Gördüğünüz gibi F P S'imiz de düzeldi. Şu anda çok rahat oynayabiliyorum. Sonra başka ne yaptık? Buradaki sıvılar bitmek üzere. Yukarıdaki arkadaşlar bu tankı daha da büyüttüm. Burayla ilgili şunu yapmak istiyorum aslında. Öncelikle bir elektriğini hemen bir keselim. Çünkü yapacağım düzeltmeler burayı kaldırmamı gerektiriyor. Onun yerine şuraya bir tane hidrosensör koyacağım. Sürekli bir bunun üstünü geçerse buraya atma yapacağız. Ondan sonra da arkadaşlar sıvı pompası, buraya filtreli sıvı pompası koyacağız. Çünkü işte farklı sıvılar da var vesaire. Sıkıntı yaratmasın bize. Buradaki sıvıyı nasıl atıyoruz biz şimdi? Buradan geliyor değil mi? Aynen, sıkıntı yok. Şöyle yapabiliriz. Buradan bir köprü atar, bu kısma bağlarız hemen. Burası hiç problem olmaz bizlere. Tabii şimdilik yine e, elektriğini çektikten sonra nasıl bir şey yapsak? Burası kaç şu anda? bin beş yüz altmış diyor. Hiç problem değil. Şöyle getirebiliriz. Tabii şimdilik bağlamayacağım. Bununla ilgili de bir düzenleme yaparız. Bu arada şurası fazla ısındı bu sefer de. O yüzden bazı karoları değiştirdim. Hatta bir tık daha değiştirsek, şöyle bir şey yapsam acaba burayı tekrar soğutur mu? Bilmiyorum ama bir denesek bence zarar gelmez. Hatta şöyle yapacağım. Birazcık daha burayı düzeltelim. Sonra arkadaşlar bir de bunlara ben birazcık daha araştırdım roket olayını. Bir tane site var. Hatta benim şu anda önümde açık ama size koyup da çok fazla yormak da istemiyorum. Sitenin adı profesör oakshell nokta com diye bir site. Burada Rocket Calculator diye bir şey var. Ben şimdi buraya Steam'i yazdım. on bin kilometre yazdım. Steam zaten yani, e, daha doğrusu buhar on bin kilometre gidebiliyor. altı tane araştırma modülüm var. Dedim bana dediği şey şu: yedi yüz yirmi kilo buraya buhar koyman gerekiyor diyor.
Ben tabii yine dokuz yüz kilo koydum fakat e, sorun değil, şimdilik böyle yapalım. Bu arada geldi yani, e, roketimiz geldi. Kararsızlaştırıcı şarjı, modern sanat, bir de ne getirdi? Buhar motorumuz vesaire var zaten. Ha, sanırım sadece iki tane getirmiş. Ben şimdilik yine bunları hızlıca bu tarafa aktaracağım. Yani eriyen bir şey olup olmadığını <laughs> bilmediğim için böyle yapıyorum. Bir de burayı şöyle düzelttim. Büyük ihtimal siz farkına vardınız. Acaba bu... Ha, bunu bu sefer burayı etkiliyor. Bunları sanırım camdan yapmam gerekirdi. Hemen şunları cama dönüştürebiliriz. Burayla ilgili de bir düzenleme yine yapmak istiyorum. Sıcaklığıyla ilgili. Bir de buzla da ilgili bir sorunumuz var. Buraya çok fazla buz gelmediğini fark ettim. Bir de nedense bunlar böyle takılıp kalıyorlar. Gerçi buz tekrar getirmişiz. Ben çünkü toplama görevi verdim. Şimdi buzu şurada görebiliyor musunuz? beş yüz elli yedi ton buzumuz var aslında. Buradaki base'in içindeki bittiği için bu tarafa aktaramıyorlardı. O yüzden bir manuel toplama yapacağız. Böyle çözeceğiz onu şimdilik. Bu kısmı da şöyle yaptım. Hemen tekrar göstereyim. Hidrosensörü beş yüz kilonun üzerindeyse burada sıvıyı atsın. Bu sıvıyı bu arada neden burada tutuyorum? Onu söylemem gerekirse bu arkadaşlar şu sıvı burada eksi otuz geliyor. Yani bu sıvı burada soğusun. Sonra bu tarafa atalım. Sanki mantıklı olur gibi, bilmiyorum. Gerçi soğutmaya da ihtiyacımız var mı? O da tartışılır. Bir de buradaki sıvı tam yetiyor arkadaşlar. Burayı hem burayı beslemeye hem de suyu sürekli tedarik etmeye, eğer problem olursa çözeriz. Pokşeller de geri düzelmiş gibi gözüküyor. <laughs> Bir düzeliyor bir bozuluyor. Çok garip. Bir de base'de oksijen problemi vardı. Ben de onu oxylite e, aplikleri koyarak çözdüm. Neyse şu anda sanırım başka bir şeyimiz kalmadı. Ha bir de araştırmamız bitti arkadaşlar. Araştırma roket gelince bitti. Hangisi bitti peki onu bir göstereyim sizlere. Şu bitti. Katı yakıt e, iticisi bitti. Misyon kontrol istasyonu bitti. Ben de katı kargoyu bari ilerledik hani bunu araştıralım dedim. O yüzden hemen yukarıya dönüyorum. Şimdi bunu aktifleştirelim. Sonra bu sefer de başka birisi gitsin. Komutan Logar gitsin. Umarım uyumuyordur tabi. Şu anda program hangisinde bir bakalım. Yani şu anda yok, uyuyorlarmış. O zaman şöyle yapalım, biraz bekleyelim. Şurada çalışmaya gelince bir tekrar atayalım. Evet, komutan Logar geliyor, hatta direkt göndermek istiyorum onu. Burası arkadaşlar şu kısım bitti ve izo reçine varmış burada.
Buna da bakmamız lazım bu bölümde. O yüzden çok acele de etmeyeceğim. Şunu bir gönderelim bu roketi. Ondan sonra yapacaklarımıza geçelim hemen. Tabii burayı bir kapatalım, <laughs> çıkamasın. Arada dediğim gibi kaçıyorlar. Burayı araştırdığımıza göre bence bu tarafa götürebiliriz. Tabii öncelikle burayı seçelim. Sonra görevi başlat diyelim. Evet, şu anda roketimiz gidiyor olması lazım. yüz derecelere çıkmışız bu arada. Gayet iyi. Daha fazla roket atacağımız zaman bunları düzeltiriz büyük ihtimal. Bence arkadaşlar lafı daha fazla uzatmayalım. Yani bu işleri şu bu jeo havalandırma işini bitirelim istiyorum. Çünkü böyle kilitli kaldığımız zaman bir çözüme kavuşturamıyoruz. Şurayı bağlayacağım. Bunu hemen geliyorum. elli derecenin üzerindeyse yapalım. Şunu inşa ettikleri zaman sorun kalkacaktır. Şimdi arkadaşlar burada gereken ne bize? Ben boruları hazırladım zaten. Şu anda dereceleri ne diyor alemde? iki yüz elli derece. Tabii şurada <laughs> bir tane elli sekiz derece boru da kalmış. Ben ona dikkat etmedim. Burada arkadaşlar sıfır nokta üç su var biraz da ben etkileyeceğini düşünmüyorum. O yüzden şurayı bağlayacağız. Sonra da arkadaşlar burayı bağlıyorum. Bu bitsin. Gerçi çok küçükmüş. Yani geri iki yüz elli derece olur o. Çok sorun olmayacaktır. Bunu bir dolduralım. Burayı patlatalım. Hepsi birden patlayacak. Büyük ihtimal bu arada bunu da çözmüştüm ama tekrar aşırı basınç olmuş. İçinde çok az kaldı ama inat etti burası. Neyse olduğu gibi bırakalım burayı da. Burası şu anda dolmaya başladı. yüzde on olmuş bile. Gelin biz de hemen buraya yapacağım çözümü konuşalım. Şimdi burası gördüğünüz gibi çok hızlı ısınmıyor artık. Ben de diyorum ki hızlı bir çözüm olsun diye arkadaşlar burada hemen işlemeye gelelim. Bir tane metal, metal rafinerisi koyarak çözüm üretmek istiyorum. Şurada bir merdiven koyalım. Bunda, e, sadece şunu yapacağız. Öncelikle bir tane sıvı rezervuarı getirelim buraya. Sonra arkadaşlar yalıtımlı boru. Şimdi buna, e, buradan intake ile bunun çıkışı intake'ine, buradan da çıkışı arkadaşlar şöyle yapacağız. Buradan dolanacak, buraya gelecek ve sıvıyı burada atacak, yani sıcaklığını burada atacak. Şöyle bir şey yapabiliriz bence. Fazla fazla dönsün. Sonra da buradan tekrar gelip intake'e buna girecek. Burada tekrar ortalama bir derece bulacak. Ondan sonra tekrar buraya gidecek. Ortalama derece almamız çok önemli. Çünkü burayı soğutabiliriz. O yüzden sıvı rezervuarında bir dereceye ulaşsın istiyoruz. Sonra bir tane, e, şişe boşaltıcı kesinlikle hemen ayarlayalım. E, buradan aktarsak sanırım mantıklı olur. Bir de aslında şurası ferah olsun. Birazcık daha yanlarını da açalım bence. Bir de buradaki boruları da düzelttim arkadaşlar. Bunlara şöyle köprü koyup buradan dolanmalarını düzgün bir şekilde sağladım. Böylece burayı doldurduktan sonra geri kalanını dışarıya rahat bir şekilde atabileceğiz. Tabii bu farklı sistemler yaptığımız zaman E, bunları belki kaldırabiliriz. Yani şimdilik bekleye dursun. Burayı inşa etmelerini bekliyorum. Emulsifier'e de girmemiz lazım ama ben şunu aradan çıkarmak için bekleyeceğim arkadaşlar. Bunu aradan çıkarmamız şart artık. Çünkü hani bunların şu sıvısını atamadığımız için bu kısma e, bu sürekli böyle yani kısır döngüye girdi. Bu buhar türbinleri çalışmıyor. Bunlar aşırı ısınıyor vesaire. Bunları artık son bir rütüş yaparak düzeltiriz diye umut ediyorum. Hemen şunu bekleyelim artık. Hemen hemen dolmak üzere yüzde doksan altı oldu. Gelin biz de bir plana bakalım. Önceki bölümdeki planı ne yaptım? Herhalde kestim orayı yanlışlıkla. Neyse çok önemli değil. Bir bakalım. Önemli bir şey çıkmadı diye hatırlıyorum ama gerçek mavi şort çıkmış. Güzel. doksan altı oldu. Bu arada bir şey fark ettim. Ee, tam yetti sanırım. Ha yok, daha bir ton var gözüküyor. Bu arada e, kesmemiz lazım yani. E, şuradaki boruda dahi kalsın istemiyorum açıkçası. Tam girişinde kalıyor ya. Bize problem yaratabilir. O yüzden şöyle yapalım. Burada bir durduracağım. Şu hizadan bir keselim. Ne yaptı? Abi yüzde doksan dokuz mu yaptın? Şaka mı ya? <laughs> İki blok daha götürsek şöyle. Acaba yeter mi şimdi? doksan dokuz. Lan hadi yüz ol ya. Bir blok daha götürelim madem. Evet arkadaşlar şimdi oldu. İki blok burada yakaladım hemen. Ee, bunları da basmıştım çünkü. Neyse şimdilik bu kısımda kalabilirler. Jeo havalandırma mevcut değil diyor. Lan nasıl mevcut değil? Bu var ya işte. Bu arada şurayı herhalde arkadaşlar benim şunu yapmam gerekiyor. Buradan bu sulardan kurtulacağız. Yoksa bu buhar türbinleri çalışmıyor yani. Bunu aslında başta yapmak istedim de. Buradaki benim hatam şu oldu. Hani dışarıdaki su kaynaklarını buraya aktarmak benim en büyük hatamdı. Bu yüzden sıkıştırdık her şeyi. Jeohavalandırma mevcut değil diyor. Arkadaşlar ben bunu da bir hızlıca yapayım. Ondan sonra büyük ihtimal şuranın aşırı basıncı gidecek zaten. Bir de roketimiz de gelmiş. Hemen şey <laughs> komutan logarı buradan çıkartalım. O ne yaptı o? Geri girdi. Geri girme içeri, tamam. Şimdi ne yaptık? Burada evet hepsini araştırmışız. Niobium varmış. Niobium. Evet burada izoreçine var. Keşke başka ne bulabildiğimizi bilsek. <laughs> Bu ne abi? Eski X-ray. Evet güzelmiş bu. Hemen bunu da şu tarafa ayıralım. iki yüz altmış tane araştırma için veri bankası getirmişler. Maalesef bir sonrakisini araştıramayacağız. dört yüz istiyor. Bizim roketi bir daha atmamız gerekiyor. Ben birazcık bekleteceğim tabii. Duplicantlar birazcık ferahlasınlar. <laughs> Ondan sonra hallederiz. Şu anda bunları da inşa ediyoruz. Çok iyi. Peki yukarı halloldu mu? E, buranın şunun içi arkadaşlar sekiz yüz kilo alıyor. Burada da sekiz yüz kilo koyuyorum ki rahat çalışsın diye.
Ee, sanırım son bir tur daha petrol getirirlerse buraya rahat bir şekilde burada da şurayı ısıtabilirim artık. Şimdi bu kısımdaki suyu boşalttılar. Tabi buranın şu anda bir önemi yok. Gördüğünüz gibi ısınması gerekiyor. Fakat şu orta kısım bizim için asıl öne-, önemli olan kısım. Bir de bunu sürekli tamir edip duruyorlar. Şunlar çalışırsa burası soğuyacak. Evet, çalışmaya da başladı bile. <laughs> Gayet iyi. Tam kapasite çalışıyorlar bir de. Sonra bir de burayı da yapmaları yine önemli. Şimdi ne diyecek? Şimdi olması gerekiyor. Araştırmamız tamamlanmış. Çok güzel. Hemen gelelim. Bu sefer şu ikisini araştırmak istiyorum. Sıvı kargo tankı diyor. Bunlar sanırım bizim işimize yaramayacak. <laughs> Bu arada gezip görme modeli şey işe yarıyormuş arkadaşlar. Bir tane ro-, e, duplicate'ı öyle gezip görsün diye bir kapsülün içine koyuyorsunuz. O gidiyor, e, s-, e, roket giderken izliyor. <laughs> Evet, böyle de bir şey varmış yani. Şu anda hazır diyor. Evet. Abi neden patlamıyorsun? otuz kiloda buhar var. Evet, şu anda bunun çalışıyor olması gerekiyordu. E, bunlar da hala sıcak. Birazcık vakit vermemiz gerekiyor sanırım. Yani birazcık daha vakit verelim en iyisi. Tamamdır. Mesela burası hazır arkadaşlar. Şimdi burada yetmiş iki derece. Burada çelik üreteceğim ama öyle çok fazla değil yani. Bir mesela on tane üreteceğim. Burayı hemen ısıtır diye düşünüyorum. Gerçi on fazla olur. beş yapalım. Arada ısıtacağım. Sürekli ısıtmayacağız haliyle yani. Burası tamamdır. Şimdi ne oldu? Aşırı basınç diyor. Sanırım sadece bunun algıladığı yer burası gibi. Evet, burası olabilir yani. Bunun aslında <laughs> nasıl yapabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada yalıtımlı sıvı borusunu iki tane alüminyum koyarız. Buradaki buharı soğutur. Sıvı olursa buranın basıncı düşer yani. Buhar sıvılaşırsa burayı hallederiz. Dışarıya bayağı attım ve gereksiz uğraştık. Bence hızlıca böyle yapalım. Neyse ki bu tarafla işimiz bitmiş gibi gözüküyor. Şu anda otosüpürücüleri ben birazcık daha güvende olsun diye bekleyeceğim. Çünkü burada hala dört yüz altmış dokuz derece, altı yüz derece olan malzemeler var. Burayı bir temizlesin, ondan sonra burayı artık kapatabiliriz. Burası tamamlandı artık, buradan yana hiçbir sıkıntımız kalmadı. Burası şu anda atıyor arkadaşlar. Bunun açılması için bunun içindekileri üç yüz on kilo kaldı. Bitmek üzere, bu işe yaradı bu arada. Bildiğiniz hepsini su yaptık bu sefer de. Umarım şu üç yüz kilodan kurtuluruz. Aslında boş yere beklemeyelim. yedi yüz yirmi kilo yapıyorum arkadaşlar ve, e, burada şunu açabiliriz. Burada zaten hala çok fazla buharımız var.
Bunun büyük ihtimal, e, şeyleri vardır, otomasyonları da. Ben bunlara yapmak istemiyorum açıkçası. Sağlam roketler üretelim. Ondan sonra adam akıllı bir otomasyonunu düşünürüz. Şimdilik onlara açık konuşuyorum. Girmek istemiyorum. E, bunlar dursun. Şunları fırlatmamıza bu arada gerek kalmadı. Bunu fırlatsak bence yeterli olur. Sonra bir de buna göre verdim. Evet, şimdi üretimine başlamışız gibi gözüküyor. Ee, şurada ne bulmuştu? Ha, kargo bölmesi. Bu da bin, bir ton kullanıyormuş. Çelik çok üretmem lazım. Gerçekten öyle. Bir bakalım. Ha, iki yüz sekiz derece tam da bize lazım olan dereceydi bu. Peki patladı mı? Yok abi, hala bizi bekletiyor bu ya. Ama neyse ki sıvı artıyor. Umarım bir şekilde hallederiz burayı. Sanırım bu kısımda çok fazla yapmışız arkadaşlar. Fazla soğutuyor bile. O yüzden diyorum ki şuradan hemen dönsün geri gelsin. Böylece, e, çok fazla soğumamış da olur tekrardan. Hızlıca sıcaklığını artar, yine sıcak geri döner. Evet, bir tık abarttım. Onu hemen şöyle düzeltmek istiyorum. Böyle yaparsam şuraları keser, sonra bunları yıkarız. Yani bence direkt, yani acele edeceğim ama yıkacağım direkt. Bir de bu tarafa birazcık civa attım arkadaşlar. Bunun sürekli patlaması bir, birazcık gıcık olmaya başladı. O yüzden böyle hızlı çözümler gayet etkili oluyor. Şimdi aşağı kısmı bekliyorken bence yine bir daha roketi gönderelim. Çünkü hala buranın ihtiyacı var yani. Bu sefer de Metin'i bindirdim arkadaşlar. Metin'i, e, bu tarafa gönderelim. Yani direkt gönderelim gitsin. Hiçbir sıkıntı yok. Doldurdum bu arada. E, yedi yüz yirmi kilo doldurduk. Tamamdır. Bunu da <laughs> gönderdiğimize göre artık rahatız. Bu arada çelik ürettim. E, şimdi burası ne kadar ısınıyor? Evet, on derece ısınıyor. Aslında birazcık daha kıssak bu arayı belki çözüme kavuşturabiliriz. Evet, şöyle yapsam umarım düzelir bu sefer. Bu kısma daha iyi bir çözüm geldi arkadaşlar aklıma. O da volkanik kayadan şöyle yapacağım. Bu kısımda şurası ısınıyor bu arada. Hani buralar sıcaklıkları gayet iyi fakat bu tarafa geçemiyor. Aşağıdaki sıvıya geçemiyor. O yüzden şöyle bir şey yapsam belki yani sıcaklığın bu sıvıya geçişini daha hızlandırabilirim belki. Bilmiyorum yani, hiç böyle bir şeyi test etmemiştim. Şöyle bir şey yapsak. Tabii ben genelde yalıtımlı karoya değsin istemiyorum. Ona geçebiliyor bazen sıcaklığı. Şöyle bir şey deneyelim. Bakalım ne kadar mantıklı olacak. Hem de bir görmüş de oluruz. Bu kısmı hala bekliyorum arkadaşlar. Yine pompayı koydum maalesef. Bu sefer bir de, e, ulaşılmayan yerde mi? Sanırım bir kablomuz patlamış.
Arkadaşlar çok saçma sapan bir şey oldu. Ben dedim ki bura çözülmeyecek, burayı kapattım ve tamamlandı <laughs> diye böyle bir mesaj geldi. Jeotermal enerji santrali kopyalarım tıkalı jeomenfezi başarıyla temizlediler. Artık bu müthiş ısı ve güç kaynağının tüm potansiyelini en üst düzeyde çıkarabiliriz ve belki de daha ilginç ikincil yan ürünler üretmek için güneş sıcaklıklarını deneyebiliriz. Kopyalar bu başarıyı tıkanıklığı bir ödül olarak say- saklayarak anmaya istekli görünüyorlar. Uyarı, zoru, zorunlu gerçekleştirilen tam gaz ileri. Full steam ahead diyor İngilizcesi de. Evet arkadaşlar, sonunda <laughs> üstündekini çıkardık ve bize kurşun üretecek. Tabi nafta da çıkacak maalesef. E, o naftayı nasıl temizleriz? Onu zamanı <laughs> gelince bakarız. Evet. Böyle de bize bir küçük sinematik oynadı. Gayet iyi. Başardık arkadaşlar. Aslında Frosty D L C'ni ben amacım buydu. Yani bunu yaptıktan sonra seriyi bitirecektim ama roketi halletmeden olmaz. Yolculuk uzun ve çoğu zaman aşılamaz görünen zorluklarla dolu olsa da bu gezegenin temel potansiyelini kullanmayı başardık. Şimdi sürdürülebilir geleceğin eşiğinde gururla duruyoruz. Bu son derece alçak gönüllü bir durum. Bu makineyi bizden önce gelenlerden daha akıllıca kullanmak için yeterince şey öğrendiğimiz konusunda umutluyum demiş. Evet abi, hemen gelelim. Tam gaz ileriyi hallettik. Evim güzel evim diyor. Ee, bu ne diyor? Mevcut koloni henüz gelişim yerine getiremedi. Tıklayın ilerlemeyi görmek için. Belki bu ikisini de yaparsak bir şekilde hallederiz. Tabii hemen burayla ilgili şöyle bir düzenleme yapalım. Raylarını bağlayalım ve e, burası başlasın bir yandan. Kesinlikle burayla ilgili bir şey <laughs> görmek istemiyorum artık. Zaten buhar olmadığı için şu anda buhar türbinleri direkt sıvısını bu kısma atacak. Tabii ilk başta ısınabilir. Acele de etmeyelim. Yeni günlük kaydı diyor. Onu geçelim şimdilik. Burayla ilgili bir sıkıntı yaşamadık bu patlamadığı için. Ha, nafta buraya düşmüş bile. Burayı çözene kadar arkadaşlar bekleteceğim. yüz otuz altı kilo buhar var çünkü. Yani buranın buharı yüz kilonun altına düşene kadar maalesef bu buharı böyle atacağım ve şurada birazcık sıvı birikecek. Bu arada naftayı da şöyle çözdüm. Burada depoladım arkadaşlar. bir nokta altı ton naftamız varmış. Hiç problem değil. Şimdi ne yapacağız? Asıl soru şimdi. Arkadaşlar artık buradaki sıvılar rahat bir şekilde buna gelecek. Bu sürekli bir döngüye girecek. Yanlışım yoksa Yanlış biliyor da olabilirim bu arada. Bundan üretilen sıvı, bunun tüketimi daha fazla, yani sürekli bir karşılama ihtiyacı gerekecek yani bunda. Ama e, üçünü birden bağladığınızda tam yetiyormuş diye okudum. Tam emin değilim. Yanlış bilgi vermek de istemiyorum açıkçası. Ee, en azından bunu bitirdik. Kurtulduk bundan. Bunları kendi halinde böyle çalıştıracağım. Naftayı da arkadaşlar şöyle paspaslayacağız. Evet. <laughs> Naftayı paspaslayacağız. Burayı benim tekrar girmem gerekiyor maalesef. Sıcaklıklar da bayağı düştü. Şuradaki zaten sıvı bunların derecesini de büyük ihtimal düşürmüştür. Naftayı şöyle paspasla yakalamış olmam çok iyi oldu bu arada. Rahat bir şekilde temizleyebileceğiz. Şimdi bir de roketimiz gelmek üzere. Bu ne abi, havada böyle kalmış. Evet, yüzde seksen dokuzda bir de burası çözündü arkadaşlar. yüz yirmi beş dereceye çıktı. Bu e, sistem işe yaramış gibi gözüküyor. Kireçimiz bitti ama. Çünkü burada da ben demiri üretiyordum. O yüzden bayağı bir kireç tükettik. E, şöyle yapalım o zaman. Yine fosili arkadaşlar buradan doksan dokuz. Aslında sürekli yapalım ya. Bir nevi de niye duplicantların görev yapmadığı aslında buradan çıkıyor arkadaşlar. Buraya sürekli duplicant geliyor ve yumrukluyor. Bayağı bir vaktini alıyor duplicantların. Böyle de bir durum var açıkçası. Naftayı paspaslıyorlar. Burada nafta çıkacak mı? Bu arada aslında hata yaptım. <laughs> Tekrar girmek istiyorum. Şu e, parlak kop ne yazıyor? Koprolit. Bunu e, dışarıya taşımak istiyorum. Bunu da sergileyecek bir yer buluruz bence. Yanlışım yoksa bunu bu almıyordu. Şöyle bir tekrar yapalım. Belki alır, bilemiyorum yani. Tabii naftayı atacak bize bir yer lazım acilen. <laughs> Ben de diyorum ki e, bu kısmı atalım. Şöyle atacağım direkt, hiç uğraşmayacağım açıkçası. Buradan sonrasını halletmesi daha kolay olur. O yüzden yapıyorum aslında. Şuraya da bir merdiven koyarsak e, burada bir şey varsa çıkıp alabilirler rahat bir şekilde. E, çünkü burayı kapatmam lazım. O yüzden şunları da toplamamız gerektiğini düşünürsek e, bekletmem gerekiyor. Roketimiz de gelmiş gibi gözüküyor. Hemen metini atamasını çıkartalım. Bize ne getirdi? Veri bankası altmış tane Moldavit diye bir şey getirmiş. Moldavit ne abi? E, biterim, bitiremeyeceğiz maalesef yine. O yüzden hemen geliyorum yine burayı açalım. Bir daha hemen hızlıca göndermek istiyorum. Bunu yine şöyle taşıyalım. Veri bankasını büyük ihtimal duplicantlar alacaktır. Arkadaşlar buraya atmak yerine daha güzel bir fikir buldum. Zaten ben naftayı buraya getirmiştim. Onun yerine şişe boşaltıcıyı böyle kullanacağız ve böyle naftayı getireceğiz. Bu sistem çok daha mantıklı. Bir de bir şey unutmuşum. Bunu bağlamamız da gerekiyormuş. Benim tamamen aklımdan çıktı. İyi ki kapatmamışım. Bunu da aktifleştirelim. Nafta sadece buradan çıktığı için aslında şanslıyız. Buradan eğer toparlayabilirsem, toplayabilirsem iki buçuk ton Naftanın hepsi buradan çıkacak. E, buraya getireceğiz yani. Buraya getirene kadar bekleyecek bu iş. Bence bu bölümde arkadaşlar bir tane daha roket gönderelim. Yine Metin'i göndermiştik. Logar'ı gönderdik. iki yüz on altıyı gönderelim. Bir de umarım şu anda uyku saatlerine gelmemiştir. Evet, şu anda iki yüz on altının birinci önceliği bu. Büyük ihtimal yoldadır, şu anda geliyordur hatta. Onu bir bekleyelim. Onu bekleye dururken burayla ilgili bir güncelleme yapmak istiyorum. Çok az kaldı nafta. Bu arada şuradan da küçük bir nafta çıktı. Onu hemen düzelttim. Artık sistem çalışıyor arkadaşlar. Bir kere daha patlayacak. Bir kere patladı bu arada. Hani normal sıvı bir daha patlayacak. Burada gördüğünüz gibi otuzlarda e, buhar var. Şurası hala <laughs> yüz yirmi beşlerde. Bu arada şey diyebilirsiniz, bunu neden işte dışarıya veya roketlere kullanmıyorsun? Arkadaşlar ömür biter yani, bunu yapması çok zahmetli olur. O yüzden belki sıvısını da kullanırım diye açıkçası burada biriktirmeyi tercih ettim. Bu bölümde şöyle oldu arkadaşlar. Bu arada bir, bir saniye atandı diyor. E, bindi mi abi içine şu anda? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu bölümü de böyle geçsin artık. Yani diğer şeylere geçemedim, farkındayım. Bir sonraki videoda artık aşağıyla işimiz tamamen bitsin. Tamamen roketlere odaklanalım. Yani böylece artık çok daha rahat bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Zaten çok az kaldı yani bazı şeyleri yaptığımız zaman temel şeyleri, özellikle sıvı soğutma, e, ondan sonra çok daha kolay olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Tabii e, bunun seçeceğimiz şey şu olsun. Bir ona gönderelim, bir ona gönderelim. Yani böyle sanki daha mantıklı olur gibi. yüz kırk dereceleri bulmuş. Tabii sürekli üçünü birden ateşlemediğimiz için çok fazla da ısınmıyor arkadaşlar. Sıcaklık hemen dağılıyor. E, bunu da büyük ihtimal çok daha fazla roket yaptığımız zaman düzelecektir diye inanıyorum ben. Çok az kaldı. Dediğim gibi burada bitirelim arkadaşlar. Bence güzel bir başarı elde ettik. Tabii son olarak bir de buradaki başarılar neymiş? Büyük bir anıt inşa edin. Zamansal yırtık ihlal. Bir kopya en uzak yıldız haritası hedefine tek yönlü bir göreve gö- görevde gönderildi. Tamamdır arkadaşlar. Ev, e, hedefimiz bu. Anıt da inşa edeceğiz. Yani metal <laughs> bayağı üretmemiz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Umarım hala keyif alıyorsunuzdur. Eğer keyif alıyorsanız beğenmeyi unutmayın. Özellikle arkadaşlar bana desteği çok fazla. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.